İyi günler arkadaşlar. Bu videoda YDS kelime devam ediyoruz. Desenvolver geliştirmek, desenvolverse gelişmek. Aprender a desenvolverse gelişmeyi öğrenmek. Resucitar diriltmek, yeniden hayata döndürmek. Mesela doktorlar kalbi durmuş bebeği yeniden hayata döndürdü gibi resucitar. La resurrección diriliş. Concebir tasarlamak. Bir kroki tasarlamak, plan tasarlamak, bir şey tasarlamak ya da gebe kalmak. Hem tasarlamak anlamına geliyor hem gebe kalmak anlamına geliyor concebir. Tropezar takılmak, tökezlemek ama bir taşa takılmak. Mesela çocuk taşa takılıp düştü. O şekilde takılmak tropezar. La piedad merhamet. No tengo piedad. Merhamet sahibi değilim. Merhametim yok. Acımasızım gibi. No tengo piedad. Anular iptal etmek. Cancelarla aynı. Anular cancelar. Armar silahlandırmak. Armarse silahlanmak. Armado silahlı. Armar monte etmek. El armario dolap. Quiero armar una buena fiesta. İyi bir parti yapmak istiyorum. Şimdi duralım. Armar ilk başta silahlandırmak anlamına geliyor dedim. İkincisi monte etmek anlamına geliyor dedim. Üçüncüsü organize etmek gibi. Yani yapmak anlamına geliyor. Quiero armar una buena fiesta. İyi bir parti yapmak istiyorum. Bunun bu dışında başka anlamlara da geliyor. Çok fazla anlama gelebilen bir kelime. Üç tanesi yeterli ama. Cómodo, rahat, incómodo, rahatsız, incómoda, rahatsız etmek. Propagar, yaymak anlamına geliyor. Propagar una enfermedad bir hastalığı yaymak. Empañar, karartmak anlamına geliyor. Empañar ise kararmak anlamına geliyor. Bu kelime varsa büyük ihtimal cam vardır. Araba camı, mutfak camı, yani bir cam vardır. Şu anlama geliyor. Camdaki görünürlüğün azalması. Karartmak yazdım ya, en yakın anlam olduğu için yazdım. Porque se empañan los cristales. Neden? Araba camları kararır. Hani görünürlüğü azalır. Yağmurda giderken azalır ya görünürlüğü. Neden? Araba camları kararır. Kararır. Neyse. Usar la mascarilla sin empañar las gafas es imposible. Gözlük camlarını karartmadan maske kullanmak imkansızdır. Yani bir camın kararması oluyor. Kararması derken de görünüşün azalması ama asıl önemli olan konu bu değil. İkinci anlamı. İkinci anlamı lekelemek, karartmak anlamına geliyor. Ella quiere empañar mi nombre. O benim adımı karalamak İstiyor. Karalamak, lekelemek istiyor. Ya da ünvanını karalamak, lekelemek istiyor. Bugünkü dersim bu kadar. Hepiniz sağlıcakla kalın.